Sen dışarı çıkmıyor musun? He? Kaç yaşındasın sen? Çıkmıyorsun. Çıkmıyorsun, aferin. E dedeler çıkıyormuş sokağa. He? Dedeler çıkıyor mu sokağa? Sen çıkmıyorsun sokağa. Aferin. Lan Oscar kadar olamadınız be. İki gündür sokağa çıkmıyor. Değil mi oğlum? Aferin.
altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız. Pazarı boşaltalım.
Sizler çıkıyorsunuz değil mi?
Yasak yasak, senin çıkman yasak.
Çıkıyorsunuz yani. İhtiyarlar çıkmıyor. Ben ihtiyar değilim, doksan yaşındayım.
doksan yaşındasın.
Ben doksan yaşındayım.
Anneanne koş, zabıta geliyor. Vallahi koş.
Vallahi iki dakika kaldı.
Selamünaleyküm dayı. Yaş kaç? Yaş kaç?
Benim mi?
He.
altmış dokuz.
altmış dokuz.
yetmiş dokuz.
yetmiş dokuz. Dışarıda ne işin var dayı? Polis çeviriyor, ceza yazıyor.
Dedin ya işte.
Doğru eve eve. Çabuk gitme bu tarafa. Orada zabıta var, gitme. <laughs>
Teyze, evine git evine, koronavirüsü olacaksın. Gülme teyze, ciddiyim.
Niye gittin dün?
Portakal getireyim dedim.
Kız şu adamı çözün.
Kendi kendine. Bırakın bırakın bana. Bir daha gitmem, söz veriyorum.
Söz mü baba?
Ya söz.
Aşağı inmek yasak.
Ha, tamam. Çayımı verin şimdi. Bir çay içeyim de. Onur şu çayı ver oğlum ya.
Ammi, ammi koronavirüs var. Evinde otursana. Evinde otur evinde.
Dolaşmak da lazım bir doktor ama.
Haklısın ammi.
Yaşlılara karşı alerjisi oldu milletin.
Eve git, eve git, virüs bulaşır. Eve git,
eve, eve git eve.
Dede eve git dede.
Maaşını kesecekler, maaşını.
Eve git eve.
Sen konuşsana, sen açıldırıyor.
Ha. Eve git eve eve. Hadi bayım hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Eve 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 hadi.
Adına diyeyim de seni kitlesin kapıya. Eve kitlesin sen.
Adnan'a diyeyim de sen eve kilitlesin. Git banyonu yap çabuk. Yıkan yıkan git. Hadi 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 konuşma hadi çabuk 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 çabuk. Koş koş. Vallahi lan. Senden başka kimse yok lan.
Ele bir dışarıya çıktığınızı göreyim. Vallahi polis ararım, yemin ediyorum var ya, ceza yazdırırım ikinize de.
Oğlum ben koronadan korkmayayım da anaya dürdürümden ölürüm, ondan korkuyorum. Ya da gidip boşanacak, başka çaremiz yok.
Vallahi ben bilmem. Devlet altmış beş yaş üstüne ev hapsi verdi. Ben bilmem. Dışarıya çıkma yasağı var.
Eyvallah, devlete saygımız sonsuz. Ama hemen acilen boşasınlar bizi.
Evde canım sıkılıyor. Zamanı zamanı.
Dede, senin dışarıya çıkman yasak yasak.
Dedem hadi evine, vallahi ararım polisi bak.
Dede cezası var dede. Sizin yüzünüzden bak bizleri oraya getirme beni oraya.
Dedem vallahi hiç.
<laughs> Dede yaş kaç?
Amirim bu İmrahor mevki Seva Mehmet sokaktaki sokağa çıkma yasağı olan şahıslardan bir tanesi ekmek, beyaz peynir bir de ufak rakı istedi. Ne yapalım? Anlaşılmadı, anlaşılmadı. Amirim adam rakı istedi, ne yapalım? Buzda alın, buzda götürün, buz buz.
Herkes gülmekten cevap veremiyor ki.
Evden çıktığımız yok. He. Yok canım, ne kadar hava alacak yer varsa kapatmışım, hiçbir yerden giremez bana. Enişten de içeride çöpek yatıyor. He, takmışım ona kafayı. Yok canım, ben kararımı vermişim. Yemin edeyim sana, ben bu adam sırf işe gidiyor diye ondan evli kalabilmişim ha. Ben bunu gördükçe bu adam bana batmaya başladı. Yok yok, vereceğim kendimi sokağa, ben koronavirüsü göze almışım ha. O kadar bir kafayı takmışım ha. He. Yok yok, bu olaylar bitsin biraz, ülke sakinleşsin, hemen avukata gidiyorum. İkinci celseye de bırakmıyorum, tek celsede boşayacağım onu. He. Okullarda tatil oldu, çocuklar bir yandan koca, bu neydi çektiğimiz ya? Bu belayı Allah verdi başımıza da, bu ne bu? Hebeten bir takım günahların bedelidir da bu.
He. Dur bakayım sesleniyor bana. Dur enişte sesleniyor bana.
Nereye gidiyorsun? Dışarı çıkmak yasak.
Ya ayrı ayrı kılınıyor namaz.
Yasak. Nereye gideceksin? Dışarı
Soytarı manyak.